T F F'nin on sekiz Temmuz'daki başkanlık seçimi için devreye giren İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Servet Yardımcı'ya destek istediği ortaya çıktı. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nın milli takımımız ile sona ermesiyle birlikte bütün gözler yaklaşan T F F başkanlığı seçimlerine çevrildi. İbrahim Hacıosmanoğlu adaylığını açıklayacak. on sekiz Temmuz'da gerçekleşecek olan seçimler için Servet Yardımcı resmi olarak adaylık başvurusunu yaparken Trabzonspor eski başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bugün belgeleri teslim etmesi bekleniyor. Büyükekşi destek bekliyor. Mevcut başkan Mehmet Büyükekşi'nin de adaylık için Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan destek istediği öne sürülürken sürpriz bir isim daha seçimlere dahil oldu. İmamoğlu Servet Yardımcı için devreye girdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun T F F seçimlerde Servet Yardımcı'yı desteklediği iddia edildi. İmamoğlu'nun bu doğrultuda kendisi ile yakın ilişkileri bulunan kırk üç delegeyi Yardımcı'yı desteklemesi için teşvik ettiği belirtildi.